什么是免疫力？提 到免疫力，很多人都知道，但是要 说了解 免疫力，很多人就 说不清楚了。
Bağışıklık nedir? Bağışıklıktan bahsedildiğinde birçok insan bunu biliyor, ancak bağışıklık birçok insan için net değil.
那么究竟什么是免疫力呢？
Peki bağışıklık tam olarak nedir?
从字面上来讲，免疫力就是人免于患病的能力。
Kelimenin tam anlamıyla bağışıklık bir kişinin hastalıktan kaçınma yeteneğidir.
按照现代医学的概念，免疫 力就是人体免疫系统 的战斗力。
Modern tıp kavramına göre bağışıklık insan bağışıklık sisteminin savaş gücüdür.
大家通过免疫力的概念就 知 道它 对我们的人的健康有多么的重要。
Bağışıklık kavramının sağlık için ne kadar önemli olduğunu herkes bilmelidir.
说到免疫力，自然就想到免疫系统。
Bağışıklıktan bahsederken doğal olarak bağışıklık sistemi de akla geliyor.
那么免疫系 统的功能 是什么呢？
O zaman bağışıklık sisteminin işlevi nedir?
很简单，它是识别自我、非自我。
Çok basit bir şekilde kendini ve kendinden olmayanı tanır.
自 我的部分留下，非自我的部分就排除。
Benliğin bir kısmı kalır, benliğin olmayan kısmı hariç tutulur.
给大家解读一下，自我就是我们身体里固有的，非自我就是外界侵入的。
Size açıklayalım. Benlik bedenimizde kalıtımla aktarılır ve dışarıdan istila edilen şey benlik değildir.
那么 说到免疫系统，它的 整个的这个过程是通过三个方面来实现的。
Bağışıklık sistemi tüm süreci üç aşamada gerçekleştirir.
第一，对外预防外界细菌 和病毒的侵入，这个病毒当然包括现在的新 冠病毒。
Birincisi dışarıdan bakteri ve virüslerin istilasını önlemektir. Virüsler mevcut yeni virüs kovid on dokuzu da içerir.
那么第 二呢，它会对内镇压一些叛 乱的分子，意思就是，当在某种情况下，好细胞 一旦转变成 了坏细胞，比 如说肿瘤细胞、癌细胞，那么免疫系统就负责呢去镇压它们。
İkincisi içerideki bazı isyancıları bastırmaktır. Bunun anlamı belirli koşullar altında iyi hücreler tümör ve kanser hücreleri gibi kötü hücreler haline geldiğinde bağışıklık sisteminin onları bastırmaktan sorumlu olmasıdır.
第三个，它会清 除体内的垃圾。
Üçüncüsü ise çöpleri vücuttan çıkarmaktır.
举个例子，人体的血红细胞 寿命是一 百二十天，当到达 一百二十天以后，血红细 胞会自动死亡，成为体内的垃圾。
Örneğin insan vücudunun kırmızı kan hücrelerinin ömrü yüz yirmi gündür. yüz yirmi güne ulaştığında kırmızı kan hücreleri otomatik olarak ölecektir.
那么这些垃圾就 由我 们体内的 免疫系统负责清除。
Vücutta çöp haline gelir ve bu atıklar bağışıklık sistemimiz tarafından temizlenir.
提到免疫系统，大家又想问它的组成。
Bağışıklık sistemi söz konusu olduğunda herkes kompozisyonu bilmek ister.
免疫 系统的组成有这样几部分：第一个，由免疫 器官组成，像我们熟悉的 淋巴结、扁桃体、胸腺，还有脾脏，还有骨 髓啊，包括 盲肠。
Bağışıklık sisteminin birkaç kısmı vardır. Birincisi bildiğimiz lenf düğümleri gibi bağışıklık organlarından oluşur. Bademciklerden dalağa, çekum dahil kemik iliğine kadar uzanır.
那么免疫细胞呢，有吞噬细胞、淋巴细胞、白细胞。
Peki ya bağışıklık hücreleri? Fagositler, lenfositler ve beyaz kan hücreleri.
那么免疫系统，大家知道，它 在发挥作用的时候是靠什么来发挥作用呢？
Bağışıklık sistemi ne zaman çalışır? Neye bağlıdır? Göreceli stabilitesine bağlıdır.
是靠它的相对的 稳定性。
Şimdi bilimsel araştırmalar, bağışıklık sisteminin stabilitesini etkileyen ilk faktörün genlerimiz olduğunu, ikincisi ise beslenmemiz olduğunu bulmuştur.
现在科技研究发现，影响免疫 系统的稳定性的因素，第一个就是我们的基因，第二个就 是我们的营养，第三个就是矿物质，第四个是我们的 心情，也被称 为精神世界。
Üçüncüsü mineraller, dördüncüsü ruhsal dünya olarak da bilinen ruh halimiz ve beşincisi bağırsaktaki floranın durumudur.
第五个就是肠道内的菌群的情况。基因我们是改变不了的，那么后面的可以改变，我们可 以通过各种方式做到均衡的营养、快乐的心情、平衡的肠道菌群，通 过这些方式来提升免疫力。
Genlerimizi değiştiremeyiz. Ancak ikincisi değiştirilebilir. Örneğin dengeli beslenme, mutlu ruh hali ve dengeli bağırsak florası gibi çeşitli yollarla yapabiliriz. Bağışıklığı bu yollarla geliştirebiliriz.
那么，一旦人的 免疫力低下了，会出现哪些不健康的 因素呢？
Birinin bağışıklığı düşük olduğunda hangi sağlıksız faktörler ortaya çıkar?
首先，当人 免疫力低下了，影响的 是呼吸系统。
Her şeyden önce insanların bağışıklığı düşük olduğunda solunum sistemi etkilenir.
我 们常见的出现，比如说 流行性感冒、病毒性感冒，还 有咽炎、气管炎，甚至 出现肺炎。
Bu aramızda çok yaygındır. Örneğin grip, viral grip, farenjit, bronşit ve hatta pnömoni.
当人体免疫力低下的时候，细菌和病毒还会侵入我们的肠道，出现各种胃炎和肠炎。
Vücudun bağışıklığı düşük olduğunda bakteri ve virüsler bağırsaklarımızı istila edebilir. Çeşitli gastrit ve enterit oluşur.
第三个，当人的免疫力低下的时候，还会出现免疫失调的疾病。
Üçüncüsü, insanların bağışıklığı düşük olduğunda bağışıklık bozuklukları ortaya çıkabilir.
最常见的，比如 说红斑狼疮、类风湿、类风湿性的关节炎等等。
En yaygın olanları lupus erythematosus, romatoid artrit ve benzeri.
那么，总之，人体 百分之九 十九的疾病都跟人类的免疫系统失调有关系。
İnsan hastalıklarının yüzde doksan dokuzu bağışıklık sisteminin dengesizliğiyle ilgilidir.
人类要想健康，一定要 提升免疫力。
Eğer insanlar sağlıklı olmak istiyorlarsa bağışıklıklarını geliştirmelidirler.
免疫力是人的第一大竞争力。在以后的小视频当中，我会为大 家介绍如何调整免疫力，希望大家喜欢。
Bağışıklık insanların ilk rekabet gücüdür.